Fiyatları söyle abi. Biraz bilgi verelim.
Hangisi abi? Nasıl bir şey istiyorsun?
Mesela ayakkabılar kaç para?
Ayakkabılar değişiyor abi. Bunlar sıfır, e, bir kere giyilmiş üç yüz, üç yüz lira.
üç yüz lira.
Bu sıfır abi altı yüz yedi yüz gibi.
Tencere kaç para?
Tencere yüz elli lira abi.
Jant mı abi onlar?
Bunlar evye, mutfak evyeleri iki yüz ile dört yüz arası değişiyor.
Yumurta evleri.
Büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. Bu altı yüz olur sıfır abi elindeki.
altı yüz lira.
bin yüz lira mağazada.
Çaydanlıklar kaç para?
Bu çaydanlıklar da yüz elli iki yüz arası abi.
yüz elli lira iki yüz lira arası.
Fiyatlarımız uygun geçerlidir abi. Temiz ürünlerimiz.
Böyle göstereyim abinin tezgahını. Eldivenler. Böyle gösterelim. Bantlar var dostlar.
Evet buyurun.
Telefonlar kaç para abi?
Telefonlar beş yüz lira. Çevirmeli de iki bin lira.
iki bin lira. Şişe, kandil şişeleri kaç para?
Bu kandil yedi yüz elli olur.
yedi yüz elliye satıyorsun. Diğerleri kaç para?
Bu buzlu cam beş yüz lira.
beş yüz liradan satıyorsun. Ka- üç yüz lira.
Eski üç yüz.
Kartallar kaç para?
Kartallar bin üç yüz lira.
bin üç yüz lira. Saatler?
Saatler yüz lira.
yüz lira. Şeffaf bantlar?
Bantlar yirmi beş lira olur. iki yüz lira küçük, iki yüz elli lira büyüğü.
iki yüz elli lira büyüğü. Bunlar ne oluyor?
Deve çanları beş bin lira tanesi.
Deve çanları kaç paradır? beş bin lira tanesini satıyorsun amcam. Evet.
Bunlar Almanya'dan gelme geyik. Tanesi on bir bin lira.
Almanya'da. Tanesini on bir bin liraya satıyorsun. Evet.
Pirinç, bronz diye geçer.
Pirinç. Her cumartesi pazar geliyor mu amca buraya?
Tabi.
Ütüler kaç para?
Ütüler bin lira tanesi.
Kap kaçak?
Onlar da büyüklüğüne göre değişiyor. Bakır
Büyüklüğüne göre değişiyor.
iki yüz liradan başlıyor, iki bin liraya kadar çıkıyor.
Radyo
Radyo bin beş yüz, dört bin.
bin beş yüz ve dört bine kadar gidiyor. Buradaki ürünlerin kaç liradan kaç paraya? Buradaki ürünler iki bin lira.
Bu iki bin lira. Bu iki bin lira.
iki bin lira.
Şöyle çencere var, sekiz yüz lira.
sekiz yüz liraya satıyorsun. Böyle gösterelim amcamızın tezgahını.
dört yüz abi. Abi dört yüz.
Video göreceklere son bir söz amcam.
Klavyeler kaç para amca?
yüz lira.
yüz liraya satıyorsun klavyeleri. Tenis raketleri? Tenis raketleri elli liraya satıyorsun.
elli lira.
Cüzdanlar kaç para? Buradaki cüzdanlar yirmi beş liraya satmaktasın.
yirmi beş lira.
Kulaklıklar yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Şeyi de çek.
Çanakkale'nin yeri.
Aynen kas, kasetçi kaseti de çek. Orayı çek. En, en, en ucuz kasetçisi de yaz İzmir'in.
Abi her hafta geliyor musun buraya cumartesi?
Her hafta burada buradayız. İzmir'in en, en ucuz kasetçisi, kasetçisi.
Pazar. Başka pazara gidiyor mu?
Yok, sadece burada.
Buradasın.
Sadece burada.
Kaç paradan başlıyor fiyatları?
on lira, yirmi lira.
on lira ve yirmi lira. İzmir'in en ucuz kasetçisiyim diyorsun.
Aynen öyle. Karabağ'da tek adreste.
Karabağlar'ın tek kasetçiyim.
Tek adres.
Kendimi tek geçerim abi. Diyorsun. Videoyu göreceklere son söz abi.
Güzel bu iş. İsteyen ulaş bize gelsin bura.
Böyle ayakkabılar var dostlar, kıyafetler var.
Daha şey yapacak, o şey
Böyle göstereyim genel olarak pazarın durumunu. Boza takımları, elbiseler var, bebekler değişiyor. Tenis raketleri, Müzik setleri yüz liraya satıyor, on liraya satıyor.
Yastıklar on lira. Ayakkabılar yüz lira, iki yüz elli lira.
yüz lira, iki yüz elli. Bebek kaç para?
Bebek iki yüz lira.
iki yüz liraya satıyorsun.
Bebeğe iki yüz lira diyoruz.
Evet.
Plastikler on lira. Bardaklar yirmi lira.
yirmi liraya satıyorsun.
Burada ayakkabılar yüz elli lira, yüz lira, elli lira. Çantalar yirmi lira.
Şöyle gidelim abi yavaş yavaş.
Makyaj malzemeleri yüz lira.
Makyaj malzemelerini yüz liraya satıyor.
yüz lira. Tavla yüz elli lira. Ütüye iki yüz lira istiyoruz. Tencerelerde yüz elli lira. Kapaklar otuz lira, kırk lira.
yüz elli lira.
Montlar var. yüz elli lira, iki yüz lira.
yüz elli lira iki yüz lira arası.
yüz elli iki yüz lira da montlar.
Şöyle gösterelim. Her hafta geliyor musun abi?
Her hafta, her, her cumartesi pazar buradayız. Al.
Başka pazara gitmekte misin?
Gidiyoruz tabii İzmir'de.
Hangi pazarlara gidiyorsun?
Torbalı, Manisa, Perşembe Torbalı, Cuma Manisa, Salı günü de Bornova.
Torbalı'ya gidiyorsun. Hangi günler mesela Torbalı? Cuma Manisa başka pazar. Salı günü Bornova'ya gidiyorsun. Bornova'da nerede kuruyorlar?
Köprünün altında. Hastanenin karşısında köprü, köprü.
Tam olarak mesela metrodan çıktıktan sonra mı?
Yani şöyle metrodan çıktın, karşıda benzinlik var.
Evet.
Benzinliği al sağına yürü, göreceksin zaten hemen köprünün altında.
Senin tezgahını orada bulabilirler.
Ha, orada bulursun aynen. Yine böyle.
Evet.
Yok. Mağazada tanesi iki yüz lira iki yüz elli arasında değişiyor arkadaşlar. Fakat yani malum herkes ne istiyor? Herkes abi bana Supra var mı? Abi e, işte bana Ekalips var mı?
Evet.
R otuz dört nerede ya?
Var mı?
R otuz dört yok galiba burada.
R otuz dört yok bu sette. Yani bunlar isteniyor ama tam takımını bu şekilde dizmiş arkadaşımız Ankara'da.
Böyle bir seti kaça veriyorsun abi?
Şimdi e, bu e, böyle bir set bendeki fiyatı şu an bunun iki bin dokuz yüz T L satış, satış fiyatı ama maliyetini hesaplarsak bu fiyatı geçiyor.
iki bin dokuz yüz liraya satıyorsun. Menşe olarak nedir?
Menşei olarak e, Jada dediğimiz üreticiye ait bunlar. Alt metaldir. Malezya sanırsam.
Malezya.
Yani tam emin değilim.
Güneydoğu Asya bunlar da.
Yani altı e, ölçek olarak tam bir koleksiyon ürünü.
Evet.
Ölçek olarak bu şekilde.
Güzel ya.
Yani bunu özel bir çekmen lazım.
Arkadaşımız da üretiyormuş. Kanalını söyle <laughs> ismini istersen.
Evet, merhaba arkadaşlar. Q S Z Diecast benim. Samet Öksüz, Q S Z Diecast.
Evet, çekebilirsin şöyle.
Arkadaşlar burada mağaza sahibinin kendi koleksiyonluk araçları var. Jada mikro arabalar biliyorsunuz. Çok iyi araçları. R otuz dört yok ama genelde Supra
Şu an bizim gibi üreten başka bir arkadaşımız var.
Gerçekten güzel.
Samet Öksüz'müş.
Bu hediye olarak gelmiş abi. O da kendi arabasını olarak sergiliyor kendisi. Dolayısıyla farklı bir şey tasarlamış kendisi de. Gayet güzel olmuş.
Burası takım olarak dostlar beş bin liradan.
Şuradan ayrılıyor. Şu kaselerden böyle ayrılıyor.
Fiyatı kaç paradır bu kısmı?
Şu takım üç yüz lira.
üç yüz liraya satıyor.
Şu iki yüz lira.
iki yüz liraya veriyor.
Şunlar üçlü yüz lira.
yüz liraya veriyor.
Şu seksen lira.
seksen liraya.
Tepsi üç yüz.
üç yüz liraya veriyorsun.
Şöyle
En son bana geldi. Bardakları kaça veriyor?
bardaklar e, iki yüz, yine iki yüz, yine iki yüz.
iki yüz liraya veriyorsun.
Altılı, altılı iki yüz.
Her hafta geliyor musunuz? Başka pazara gidiyor musunuz?
Başka pazara gitmiyorum. En son, bu hafta son benim.
Bu hafta son.
Bitiyor porselen.
Olsun. Tezgahta görmüş olduğumuz her şey yüz liradan başlamakta, bin liraya kadar gitmekte dostlar. Böyle heykeller var. Kibritler. yüz liradan bin liraya kadar gidiyor görmüş olduğumuz tezgah dostlar. Böyle olta var. on liradan dostlar satışlar. Ayakkabılar otuz lira. Böyle göstereyim ben. Böyle bebek var. Saat dostlar. Kaç paradır nedir onlar?
Kevgir mi?
Evet, kaç paradan satıyorsunuz?
Kevgiri yedi yüz elli lira diyoruz abi. altı yüz lira biteri var.
altı yüz lira biteri var. Bu kısım
Bu kısım yüz lira, yüz elli lira.
yüz liradan yüz liradan satıyorsunuz. Böyle gösterelim. Bu kısımdaki şeyler abi. Bıçakları kaç satıyorsunuz?
iki yüz elli.
iki yüz elli liradan satmaktasınız. Böyle bir set kaç paraya?
yüz elli.
yüz elli liraya satıyorsunuz.
Takım iki yüz.
Takım iki yüz liraya satıyorsunuz. Fincanlar kaç para?
Can takım iki yüz elli.
iki yüz elli liraya satıyorsunuz.
Havanlar beş yüzden başlıyor bin liraya kadar.
Heykel kaç para? bin liraya satıyorsunuz. Böyle göstereyim. Tabloları kaça veriyorsunuz?
iki yüz lira tane.
iki yüz lira. Kasetler?
Takım olarak iki buçuk.
iki buçuk. Klavyeyi kaça veriyorsunuz?
Orası takım olarak iki buçuk. Kasetler elli lira.
Kasetler elli lira. PlayStation kollarını kaça veriyorsun abi?
Komple takım.
Komple. Pardon. Tansiyon aleti elli liraya satıyorsun.
elli.
Eyvallah. Böyle göstereyim kablo. Lambayı kaça veriyorsun?
yüz elli.
yüz elliye veriyorsun. Tencere takımları kaç paraya veriyorsun? Tencereler.
yüz elli, iki yüz.
yüz elli lira, iki yüz liraya veriyorsun. Süpürgeleri kaça veriyor?
yüz elli.
iki yüz elliye veriyor.
Yazıcı yüz lira.
Orku kaç paraya veriyor?
iki yüz olur.
iki yüz liraya veriyorsun abi. Başka pazara gidiyor musunuz hoca? Hangi pazara gidiyorsunuz? Kay hangi gün oluyor?
Pazar günü.
Pazar günü. Buraya her hafta geliyor musunuz?
Her hafta salı günü.
Eyvallah.